Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba oyununa kaldığımız yerden devamlarla ediyoruz. En son bölümde böyle biz bayağı bir buz bombası falan açmıştık. Şöyle aşağı yağdır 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 yağdır. Arkadaşlar ben bu videoyu çok kısa çekmeyi planlıyorum. Bir sekiz dokuz dakika. Bu ne ya? Ben ha açılmış ya. Bomba kastik ve bir kez daha kazandık. Abi bu ne ya? Artık bu oyun bana çok basit geliyor. Arkadaşlar karşınızda Yüce Kral Bey Bey Vegeta Yo Yo Vegeta ve bitirdim arkadaşlar. Artık böyle o kadar fazla. Aa, yeni bomba açabiliyormuşum. Ne oluyor lan? E sonraki bölge. Ya bunu alabiliyorum. Sonraki bölüm. Sonraki bölge için ne yapmam gerekiyor lan benim? Hı? E sonraki bölge diyorum diyorum olmuyor. Lan bu ne? Sonraki bölge? Ha, sonraki bölge açık ya. He, şimdi sonraki bölge. Burada sonraki bölge. He, dur ya. İlla sonraki bölgeye mi gideceğim? Aa, neyse arkadaşlar ben sizin için de kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bir biriktirdim. Bombalarımız birikiyor. Kupa beş yüz olsun. Ha, tamam. Arkadaşlar süper geldi. Süper geldiğinden daha mı hızlı kasıyoruz? Süper hadi. Mega. Megadayız arkadaşlar. Ve baya baya bir hızlı kazıyoruz. Hadi kalk. Hayır, mega bitmesin. Mega bitmesin. Bir, iki, üç, bir ultra. He. Göremedim. Ee, şu X'ler şeyler bitsin. O zaman ne kadar öyle bir kasacağım ki. Hadi. Dur şimdi. Yeni bölge beni bekle ve ikinci yere git. Ha, burası da basittir ya. Öf. Oy, burası bayağı zormuş. Burası bayağı zormuş. Ve no, no, no.
Ha. Şunu alayım. Ya aslında onu da alabilirdim de. Neyse şunu alayım. Şunu da alayım. yüz kupaymış. Abi bu ne? Çok zor burası. Burası en zor haritalardan biri. Anca kazabildim. Arkadaşlar neden burası Minecraft şeyine benziyor? Minecraft'tan kopya çekmiş. Zaten bir Minecraft'tan kopya çekmedik kalmış. İşte. Oha bir K ne alaka lan? Evet. Evet yapsam ya da şu hazır var. Hemen alalım. Elmasmış. Acaba elmas açayım bilmiyorum. Takas yapmayacağım. Hadi bir kez daha kazanıyorum. Yok ya bu benim bir kazandım değil mi? Ve kazandım ve aşırı fazla verdi. Durun arkadaşlar, buradaki petler kaç? Ha, bu ucuzmuş. Allah. Hemen şöyle açalım. Ne çıktı? Orta. Neden? Hadi güzel bir tane. Orta. Yine. Ortası da ama baya baya iyiydi. Ha, nerede? Hani nerede? Petler? Dur dur. Ne? What? Lan ben dokuzluğu ne yapacağım? Sil şu saçma sapan petleri, evet. Ben onun için mi biriktirdim o kadar parayı ya? Kaç saattir kazıyorum burada. Hemen şöyle kazalım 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 kazalım. Pat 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 pat. Kaktüs bölgesine çok yaklaştım. Bombalardan dolayı yukarı uçuyorum. Ve kaktüs alanına geldim. Şöyle kaktüs alanını değil. Böyle böyle en sona gideceğim. Şu anda ne oluyor aşağıda? Çok merak ediyorum ama bomba atmaya devam edeceğim. Hatta oto atıp ben... Pat pat bombacık. Mega'ya geçtim. Megadayım, megadayım, megadayım. Ve çok daha hızlı patlatıyorum. Çok daha şey böyle baya iyi fırlatıyorum. Hemen şöyle. Ya peki ben ne yapacağım abi?
Hemen şöyle. Nerede şunu sil. Evet. Ha, yeniden de alabiliyorum, doğru ya. Şunu alayım. Artık bombam var. Gerçek bir bomba. İlk baştaki bomba neydi ya? Bomba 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 bomba. Arkadaşlar şu anda çok fazla bomba kasıyoruz. Şöyle patla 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 patla. Sonra birazcık pet açarız. Arkadaşlar bu video kısa olsun. Bu video bir kısa olsun istedim. Yani patlatıyorum. sekiz dakikalık olursa yani. Bu video kısa olsun istedim. Hemen şöyle patlatalım. Rabbit de yapayım ya. Rabbit atayım. Hemen şöyle şuradan patlat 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 patlat. Ha arkadaşlar bu arada hala kanalıma like atıp abone olmayan ve bildirimleri açmayan varsa mutlaka onları yapmayı unutmasın. Vallahi yapmayana video falan çekmem. Ama şöyle inşallah güzel şeyler çıkar artık ya. Ben ne anladım ondan, o şeyden. Dur, oto açış. Hadi güzel. Ben ne anladım? Hadi güzel bir şey. Abi orta da orta ya. Öf, bıktım. Hadi. Bakmıyorum. Ne çıktı? Çok kötü şeyler çıktı. Oy, yirmi yedilik çıkmış. İyi iyi. yirmi yedilik bayağı iyidir. Arkadaşlar bir kez daha yeni petlerimizle bir bombalayalım. Sonra da artık gideriz. Videomuzu bitiririz. Petler çok güzel ha. Petim şey, petim, yeni petimi denemek için geldim. Şöyle uy bayağı fazla patlatıyor. Bir hemen şuradan pat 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 pat. Abi çok basit ya benim için artık buralar. Hop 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 hop. Buralarda patlat patla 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 patla. Hadi patla artık ya. Arkadaşlar kaç saattir patlatıyoruz. Çok zor. Ya ben neden parmağımı yoruyorum? Bir otoyu açayım. Daha mantıklı. Abi. Son katmandayım arkadaşlar ve son katmanın sonuna doğru iniyorum. Ve indim. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.